Ama değerli arkadaşlar, geçen hafta Bursa'daki danışma meclislerinde cuma cumartesi dedim ki bugün yaşanan kaos ve sıkıntıların sebebi bu ülkede başkanlık sistemi olmadığı içindir. Bakın bugünü bırakın. Recep Tayyip Erdoğan'ı da bırakın. Çünkü bu tuzağı kuranlar hep kişiler üzerinden sistemi millete yanlış anlatıyor. O gün 70-80 arası bu ülkede önde gelen 4 tane siyasi partinin o günkü tiyatro oyunu milleti darbeye götürdü. 7.000 genci kaybetmemize götürdü. Millet o gün başkanını seçmiş olsaydı, sistem millet merkezli olsaydı, milli iradeden yana olsaydı, milletin vicdanından yana olsaydı, hani Cumhuriyet'in kuruluş felsefesi Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün egemenlik kayıtsız şartsız milletin birden yana olsaydı, o günlerde o biz 5000 genci kaybeder miydi? 12 Eylül darbesini yaşar mıydı? 12 Eylül darbesi geldi. Sonra yine milli iradeye böyle bir ne o can suyu verir gibi dediler ki siyasi partileri kuracağız. Kurucuları kim olacağına biz karar vereceğiz. Tıpkı 2011'de AK Parti kurulurken de başörtülüler kurucu olamaz, şunlar olamaz der gibi o günde dediler ki parti kurucularının kim olacağına biz karar vereceğiz. Hatta parti genel başkanının kim olacağına da biz karar vereceğiz. Hatta millete dediler ki şu partiyi seçersen geleceğin iyi olur ha dediler. Peki çıksaydınız millete deseydiniz ya arkadaşlar bu millet başkanı nasıl Edirne Belediye Başkanı'nı seçtiyse, nasıl Tekirdağ Belediye Başkanı'nı seçtiyse, nasıl İstanbul İzmir Belediye Başkanlarını seçiyorsa, memnunsa tutar, değilse çevirir, gönderir, götürür gider. Ama dert o değil. 4'e 5'e bölecekler. O 4'le 5'le kedinin fareyle oynadığı gibi veya çelik çomak oynar gibi milli iradeyle oynayacaklar. Bakınız, başkanlık sistemine karşı çıkanların çok büyük bir çoğunluğu esasında derdi millet değildir. Esasında Türkiye'nin büyümesi değildir. Türkiye'nin dünya milletleriyle yarışta güçlü yer alması değildir. Dertleri kendilerinin güçlü olmasıdır.